Lan oğlum ne yapıyor?
<chuckles>
Eren kapı açıldı, Allah belanı versin.
Ya.
Kardeş ne oldu? Lastiğiniz mi patladı? <laughs>
<laughs> Lan geber lan artık, geber. Oo! Lan dur, al beni, al beni, beni al, beni lan, beni al, beni, beni almadın.
Lan veremiyorum.
Oğlum.
Beni almadın, beni almadın.
Şey var, her şey on numara.
Aa, mükemmel ha.
Bir dakika, Passat var orada.
Oğlum çakarlı Passat mı lan o?
Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün G T A beş Gerçek Hayat'ın yeni bir bölümüyle sizlerleyiz. Arkadaşlar kanalımızda G T A beş Gerçek Hayat'ın önceki bölümlerini mutlaka izlemeyi unutmayın. Çünkü bir sürü G T A beş Gerçek Hayat bölümümüz var. Mutlaka kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca mutlaka senaryo fikirlerinizi yorumlarda yazmayı unutmayın arkadaşlar. G T A beşte şunu yapın, G T A beşte bunu yapın diye mutlaka fikirlerinizi yazın. Ve yorumlarda arkadaşlar sizlerin en çok beğenilen yorumunu ekran görüntüsünü ekrana koyup sizin istediğiniz fikirleri bir sonraki videoda uygulayacağım. Bunu unutmayın. Yanımda da çok değerli ekip arkadaşlarım var. Beyler hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
on numara beş yıldız bir şekilde başlıyoruz. Hadi bakalım, hepinize iyi seyirler. Like'lar atmayı unutmayın. Berkay ağacı oldun sen de ya. Kardeşim kusura bakma, atla gidelim ya.
Oğlum nerede kaldın ya?
Kanka özür dilerim ya. Ulan ne değerli adamlarmış ya.
E, ne oldu bari?
Oğlum yok, özel şoförlüğü almadılar ya.
Ne oldu bari? Nasıl oğlum?
Dediler ya ne bileyim kanka ya, yok şöyle böyle falan. Çok değişik antin kuntin insanlar. Hiç beğenmedim.
Oğlum senden iyi şoför mü bulacaklar lan?
Ne bileyim ya. Neyse ya, ol, olacağı yokmuş. Gidelim bakalım. Eren Eren seni mi ne aramış galiba? Diyor Berkay Berk Berk Berkay'ı aradım, sana da ulaşmaya çalışıyorum, ulaşamadım dedim.
He, Eren beni aradı.
Oğlum iş görüşmesini bilmiyor mu falan dedim. İçeride üç kere aradı beni üst üste şerefsiz. Gideceğim şimdi, kafasına patlatacağım bir tane.
<chuckles>
Yok diyor, gelin size bir sürprizim var. Aman diyeyim Berkay çapraz geç. Berkay S iki bini sattım, bunu aldın ama iyi mi yaptın kötü mü ettin bilmiyorum.
Kanka onu niye yaptım birazdan göstereceğim. Şu kasisleri bir geçelim şöyle bir güzel bir yola geçelim.
İyi tamam. Hayırlı olsun kardeşim ama ha.
Eyvallah eyvallah.
Altında paralansın.
Normalde biliyorsun kolay kolay eskimini satmazdım o. Hastasıyım.
Ama işte artık vakti geldi.
Aynen.
Her güzel şeyin sonu olduğu gibi de bu güzel şeyin de sonuna geldik mi peki Berkay'ım?
Bir sonu var aynen öyle. Aynen öyle bu güzel şeyin de sonuna geldik artık.
Neyse kardeşim.
Yeni arabalar bizi beklesin bak.
Bizim de bizim
Sebebi de şu kardeşim bak.
ne? Işık kırmızı yanıyor.
Sebebi de şu. Hazır mısın?
Göster bak. Hazırım. Ne oldu? Oha! Oğlum bu ne hız lan? Oğlum hıza bak. Sen yazılımcısın.
Oğlum
Oo güzel patlatıyor ama egzozu ha.
nasıl?
Vallahi fena. Mahalleye sürsene, Erenlerin yanına gidelim diyor. Bir şey var burada, gelin takılalım. Bir şey sürpriz mürpriz diyor ama ne olduğunu anlayamadım.
Allah Allah gideyim bakayım mahalleye doğru.
Berkay biz de böyle bir iş tutturup artık bir araba S iki bin almak istiyorum biliyor musun? Çok özledim o günleri. Vallahi billahi bir S iki bin gider.
Ya eskisi eskiden çok güzeldi biliyor musun ya?
Çok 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 özel bir S iki bin almak istiyorum ama bakalım nasip de varsa cidden.
Şöyle şuradan da geçeyim de anımız olsun.
Para para cepte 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 kuruş para yok. Ulan be, şurası bizim zamanında. Hatırlayan üç beş kişi çıkar mı arkadaşlar, yorumlara yazın. Burada geçen günleri hatırlayanlar çıkar mı be? Ne günlerdi be. Neyse.
Mazi.
Soldan. Mazi kalbimizde yemin ediyorum yaraya. Berkay aman diyeyim dikkat et bak ya. Oğlum sen de bunu aldın da.
Oğlum şu yolda valla yapacaklar var ya.
Çok yakmıyor mu oğlum bu ya?
Bu araba da kanka sorma ya.
Berkay.
Öyle bir yakıyor ki içiyor içiyor.
Oğlum Golf R almışsın eski model de ne bileyim içiyor harbi. Devam et devam et.
O zaman şöyle bir şöyle bir şu yolumuzu yapalım. La oğlum la.
Lan lan. Bu ne yapar ya? Bu ne yapar ya? Oğlum tersten gidiyor delirmiş ya Allah Allah.
Vallahi var ya deli ya. Tam böyle gaza yüklendiydim abi de.
Lan ileride ne oluyor öyle? Bas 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 bas. Oğlum biri dönüyor git bakayım kim o?
Oğlum kim lan bu deli? Ba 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 ba.
Va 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 va.
Oğlum çok yaklaşmayayım da vurur falan lan Tofaş'ı.
Allah akıl fikir. Oğlum mahallede kimler? Bunlar kim lan? İn aşağı atla aşağı.
Oğlum vallahi bir gidip bakalım ya. Ba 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 ba. Alo.
Oo, tas kafaya bak tas kafaya. Allah'ın belası.
Ba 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 nasıl dönüyor bak ba ba. Görüyorsun değil mi nasıl direksiyon çeviriyor bak.
Aa. Şunun bir resmini çekeyim bak bak dur.
Bak yakıyor ya.
Lan bana girecek. Gel gel kameraya poz ver biraz daha ileri gel. İleri gel yanıma gel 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 gel. Dur. Bana bak.
Ver kardeş, çık kardeş.
Aa, bizi de hızlı.
Oo.
Va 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 va.
Çık çık çık. Şöyle bir yanaşayım.
Kafayı çevir kafayı kafayı çevir. Kafayı kes be. Ulan be. Oğlum. Araba mı aldın lan oğlum?
Tamam.
Hayırdır oğlum? Niye haber vermiyorsun lan?
He la he, dur bekle şu ya yanaşayım da geliyorum geri.
Oğlum mahalledeki bunlar kim? Berkay bunlar kim lan?
Vallahi bilmiyorum ki gel bir bakalım lan kim bunlar?
Oğlum tanıdık gelmiyor hiç.
Ya da hiç tanıdık kim, kim var bunlar?
Tanımıyorum ha. Tanımıyorum tanımıyorum. Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm kolay gelsin başkan.
Aleykümselam, sağ ol başkan.
Reis ne yapıyorsun ya, ben seni çıkartamadım ya. Ulan bu bizim yan mahalledeki kişi değil miydi ya? Ulan reis ismin aklımda, hakkını helal et ya.
Helal olsun ya.
Ya gözüm bir ısırıyor benim de ama nereden tam çıkartamadım yani.
Oğlum sen ne yaptın kendine? Yaşlandın mı sen? yirmi yaşında adamdın ya. Bir dakika ya dur bakayım. Beyler bir saniye, ismi aklıma geldi gelecek. Berkay sakın bak söyleme. Eren sen de söylersen daralırım. Lan Mustafa şimdi aklıma geldin lan gözlüğü görünce.
Aynen. Aynen, aynen.
Ulan kardeşim ne yapıyorsun, iyi misin ya?
Vallahi iyidir abi, sen ne yapıyorsun?
Oğlum sen okul okuyacaksın diye geziniyordun bak. Gözlüklere takılıyordun hep sınıfta. Hep artistik yapıyordun bize. Biz seninle aynı sınıfta da okuduk yarım dönem. Şimdi aklımda.
Aynen.
Lan şu bir tane bisiklet batan, basan bir Mustafa vardı. O sen miydin?
Ya bu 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 bisiklet basıyordu ayrı kafaydı.
Aynen öyle.
Sonra dedi ki ben okuyup büyük adam olacağım falan filan diye bize artistik yaptı.
He, hatırladım hatırladım bildim tamam.
Şimdi gittim bunu mu oğlum bu.
Yani hatta şişeden egzoz yapıyordun.
Ha oğlum şimdi gidip tofaş basmışsın da arabanın bu pisliği ne böyle bok bu alıyor bu araba oğlum Allah Allah ya.
Tofaş basmışsın ya. Hiç yakıştıramadım.
Kardeş yağmur yağdı, bebelerin arabası kirlenmiş işte ya.
Ya iş Aynen. Aynen. Bir tık toprağa girdik bir de.
Aa bir dakika.
O yüzden sıkıntı oldu.
Neyse sistemi izleyin. Oğlum Eren.
Ne kardeş?
Arabanın bu çizgilerine kadar bunu kim, selamünaleyküm.
Kolay.
Aleykümselam.
Kanka senin araba bayağı da maşallah var diyeceğim de araba yıkık dökük oğlum, bunu hangi usta boyadı lan?
Ya boyadı da işte tutmadı ya.
Oğlum önü ayrı, her yeri ayrı renk.
Bir yıkatacağız bakalım.
Hiçbir şey
Oğlum bu taksi
Aynen aynen
olmamış.
olmasın yoksa?
bagaj kaput.
Eren.
Hiç tutmadı ya.
Bak böyle arabalar da var, iyi araba almışım bence.
Ya kardeş söyle.
Değil mi?
Vallahi bir he, onun hakkında bir konuşak gel de sen şimdi onu bunu bırak da kardeş şu arkandaki kılıksızı tanıyor musun? Şu gömleğine tükürdüğümü bak bak bak. Arkana bak.
Lan!
Hoppa!
<laughs> Oğlum ne yapıyorsun lan lan?
Ne yapıyorsun?
Samet seni özledim lan.
Kardeş kulağım delindi ya.
Oğlum arkadan kafadan tanıdım lan. Ulan oğlum.
Valla ben de sizi özledim ya.
Oğlum Samet'le otobüs maceralarımız vardı lan, ne günlerdi. Samet kardeşim gel bir sarılalım lan, gözünü sevdiğim.
Gel la bir sarılak.
Bu eşek geri taşındı la mahalleye.
Oğlum sen gittin gittin mahalleden ayrıldın. Senden bir alt olmadı. Sarılmıyorum sana da. Yapacak bir şey yok.
Niye?
Küstüm oğlum.
La küsme la.
Allah Allah.
La gel la, trip atma la, gel la.
Araban pis mi?
Vallahi pis ya, zaten çamur yağmış buraya. Çocuklar da yıkıyor arabaları.
İyi tamam. Oğlum hava şimdi açmış birazcık. Siz arabaları temizleyin, biz şu Eren'in yeni makinesine bakıyoruz. Kolay gelsin. Ha?
Sağ olun.
Kolay gelsin hadi.
Bu Eren nereye gidiyor yine kafasına göre? Berkay kaçırak mı bunu?
Oğlum, nereye gidiyor lan o?
Alayım bak. Ana, anahtar üstünde mi?
Ay, anahtar üstünde mi?
Dur bakayım. Ulan anahtar üstünde değil ya. Anahtarı nasıl alacağım ben şimdi bundan ya?
Ya oğlum mahalleye de güveni kalmamış ya bunun.
Bunun mahallede harbi güveni kalmamış. Ben bundan şimdi anahtarı nasıl alacağım?
Ayıp oğlum ayıp ya.
Birader sen nereye gittin öyle?
Ben şu şeye baktım oğlum çaktırma şu bizim bir arabanın altında bir şeyler vardı ya.
Arabanın anahtarını versene. Arabanın anahtarını versene.
Arabanın anahtarını veririm oğlum gel bir arabayı hiç merak etmiyor musun?
Araba güzel. Arabanın anahtarını versene.
Arabayı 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 nasıl aldım?
Arabanın anahtarını versene.
Bir dur oğlum.
Arabanın anahtarını versene. Arabanın anahtarını versene.
Lan bir dur bir dur. La oğlum bir dur la bir dur.
Allah Allah. Bak.
Arabayı nasıl aldığımı merak etmiyor musun?
Bak vermemek için.
Şimdi araba nereden geldi?
Araba hatasız mı, boyasız mı, orijinal mi, defolu mu, çürük mü?
Nasıl geldi? Kardeş arabada çürük mürük yok.
Macunlu.
Araba harbi araba harbi hatasız.
Ortadan ikiye bölünmüş mü?
Yalnız arabada, eee, değişik bir şey var. Bir kaputunu bir açayım bakacak mısın?
Aç tamam, aç bakacağım hadi.
Ya da kaputunu açma, sürpriz olsun. Arabayı sana verdiğimde yo yo ara arabayı sana verdiğimde anlarsın ne olduğunu.
Aç da. İyi tamam.
Kardeş motoru sattım. Biraz daha birikmişim vardı. Gittim şöyle bir şey aldım ya.
Hayırlı olsun kardeşim. Daha ileri benim olsun.
Stok ya kardeş.
Ama benim
Hayırlı olsun abi.
Amin amin.
yok şu anda. Benim yok, o yüzden ver.
Amin. Tabii tabii veririm oğlum dur bekle.
Ama vermeyeceğim mi lan?
Bu şu araba kimin lan harbi? Onu bunu geç de bir dur bekle. Vereceğim oğlum dur da şu araba kimin?
Berkay kardeşimin yeni makinesiymiş.
O arabayı yeni aldım kanka.
Allah Allah dur bakayım bir. Allah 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 Allah.
Sen şu anahtarı bize versene ya bir.
Allah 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 Allah.
Oğlum adamın arabası çok yakın.
Tamam ver.
Berkay sen bunun anahtarını falan verme. Al kardeşim sen şunu şuraya. Tofaş'a binip geziniyoruz.
O sen getir.
Ha, aynen bunu ben alayım
Sen yalnız
Mahalle mahalle.
oraya bir aynen.
bu burada bu burada durmasın getir getir.
Oğlum yalnız ben de takım elbiseyle kaldım da neyse bugün böyle gezek. Eren iş görüşmesine gittim.
Oğlum eve eve götüreyim seni kıyafetlerini değiştir oğlum.
Özel şoförlük vardı ya hani bir yerde iş var dedim, güzel para.
He, aynen aynen.
Kabul etmediler beni, öyle bir çirkin aileydi ki. Zaten dedim.
Dur şu arabayı şu arabayı çeksin de konuşuruz.
Eren şu arabayı al da oraya bir çekeyim ya ben.
Dur bekle bekle.
Neyse anahtarı üstüne unutur inşallah. Ben de oradan alacağım şimdi.
Ahmet, la eve iki dakika gidelim işte üstünü değiştir rahat edemiyorsan.
Yok gerek yok, böyle gezeceğim bugün. Beyefendi gibi gezeceğim. Tofaş'a binen beyefendi. Gel.
Erkek adam takım elbiseyle tofaş kullanır nokta.
Kardeş bebelere bir görüşürüz diyek de bari ayıp olmasın.
Ya da bir atlet moduna geçsek mi ya? Atlasana yana.
La geç.
A- Oğlum atla lan. Vallahi ilk tekmeyi ben atarım bak.
Lan geç geç. Oğlum oğlum arabayı Lan gel gel ben sana vereceğim zamanı biliyorum.
Yemin ediyorum göçük yaparım arabayı bak.
Gel bin.
Oğlum bak. İyi tamam.
Lan ezerim vallahi bak.
Tamam Berkay arkaya atla. Çocuklara bir de görüşürüz diyek.
İyi hadi gidelim hadi. Tamam hadi.
Atla bakayım.
Oğlum arkada ses sistemi var lan.
Evime sür. Evime sür. Evime sür. Beyler Allah'a emanet.
Beyler Allah'a emanetsiniz.
Allah'a emanet kendine
Eyvallah,
Allah'a emanet.
iyi bak.
görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Allah'a emanet.
Hadi kolay gelsin.
Hadi
Allah'a emanet.
Allah'a emanet.
Allah'a emanet.
Allah'a emanet.
Eren bak eve sür. Gideceğim üstümü değiştireceğim kardeş. Duyuyor musun beni? Üstümü değiştireceğim. Ondan sonra geleceğim atletle tofaş süreceğim. Yan veren mi yan?
Tamam kardeş.
Yan veren mi yan?
Yan veren mi yan?
<laughs> Ya veremiyorum mu diyeceksin.
Ay öyle diyeceğim kardeşim, devam et. Şimdi evime doğru hızlıca gidiyoruz.
Bak abi.
Bak beni sinirlendirme, adam gibi araba sür. Ben bir an önce Tofaş'a kavuşmak istiyorum. Tofaş sürmeyi de çok uzun zaman oldu. Özledim. Özledim. Gerçek bir Tofaşçı erkek.
Ahmet.
Efendim.
Şu camların aynı seviyede olması sevdaya değer mi peki?
Oğlum harbi kafayı yemişsin nokta province nokta com lan.
Hadi hadi in de bir üstünü üstünü değiştir.
Arabanın anahtarı üstünde olsun, beni bekleyin, geliyorum.
Berkay, Berkay, Berkay ara- araba.
Bak üstümü en güzel şekilde değiştirip. Bak bir erkek nasıl tofaşçı olur görün şimdi.
Ha.
İzleyin görün, geliyorum.
Hadi görüşürüz.
Lan oğlum beni bırakıp nereye gidiyorsunuz lan? Lan Allah belanızı versin. Allah belanızı versin. Ulan arıyorum lan bunları. Heh. Arıyorum bunu. Aç lan telefonu aç.
Alo.
Alo Berkay ver o puşta ver telefonu, o puşta ver.
Alo.
Ver şöyle.
Dur dur hoparlörü aldım dur söyle.
Alo, alo, aşkın susma.
Ya lan o lan o iğrenç ses.
Alo, alo, bu aşkın tövbe.
Allah kahretsin.
Kapat.
Allah kahretsin. İki dakika içinde kafamda olun bak, üstümü değişip geliyorum. Allah belanızı verecek yoksa.
Tamam tamam geliyoruz geliyoruz.
Lan oğlum nerede bunlar, hala gelmemişler ya. Sağa bakıyorum, sola mı bakıyorum, yok. Aha geldi bela, bela geldi.
Lan oğlum sesi kıs lan sesi kıs.
Lan Allah'ın belalı. Dur lan dur dur. Dur dur.
Yan, yan veremiyor, yan veremiyor.
Yan veren mi yan? Lan dur al beni al beni beni al beni.
Yan veremiyorum.
Lan beni al beni beni almadın.
Lan
Beni almadın, beni almadın.
oğlum yürü yürü.
Lan kapı açık. Lan Allah'ın belaları gelin buraya. Abi benim nasıl arkadaşlarım var ya. Lanet olsun. Şu Mustafa gelin yanına bir oturayım ya. Mustafa gelin yanına bir oturayım da bunların beni arkadaş alacağı yok ya. Lan oğlum ne yapıyorsun? <laughs> Kapı açıldı, Allah belanı versin.
Aa, aa, aa.
Allah belanı vermesin. Oğlum sen salak mısın ya? Ya sen nasıl bir insansın ya?
Kafamı.
Allah'ın belası ya.
Oğlum sana. Aa.
İyi misin? Dur arabayı çekeyim dur.
Ya Allah'ın belası ya.
Oğlum ka aa. Binin oğlum binin, rezil olduk. Binin gidek Berkay'ın binin rezil olduk.
Ya Berkay. Ya senin ben
Oğlum
İnin, inin rezil
yaptığın işin
iyi misin lan?
olduk.
vaziyetini ya.
Hastaneye gidelim mi bak iyi misin kanka?
Yo yo kardeş sana tükürecektim. Aa rezil olduk anasını satayım.
<laughs> Ya tükürmek için arabadan kapıyı mı açtın? Kapı açma tuşuna mı şeyini kolu mu çektin? Mandala mı çektin?
Aa rezil olduk, rezil olduk.
Tamam git şeye sür. Azat abi vardı ya, özlendi yemin ediyorum. Gidek bakak mahallesi yanına bir uğrayak.
Ee, he yoksa bir evine doğru süreyim oğlum, ne olacak sanki.
Vallahi.
Ha değil mi? Benzin bedava nasıl olsa sanki bizim arabamız. Berkay görüyor musun?
Yalnız bak bu, bak bu arabada şimdi bir şey var.
Ha, aynen.
Sıfırdan bir dikeyim mi bu arabayı be? Hiç fark etmediniz.
Dik bakayım.
Bak.
Ee. Oo bir saniye.
Ay ne sesiydi lan o?
Emin olamadım ama bir turbo sesi var gibiydi sanki.
Evet evet bir inceden bir turbo sesi geliyor sanki.
Bir turbo sesini yakaladım. Turbo var mı bu arabada, yok mu Eren? Doğruyu söyle.
Var var kardeş var, turbo var.
Oğlum ama bu araba bir vatan toprağına yakın değil, böyle bir offroad tofaş gibi bir jantı, jantını
Evet evet. Bu niye böyle ya bu?
Kardeş arabayı
değiştirip yere pıstırmamız lazım bu arabayı bak.
bu arabayı arabayı yeni aldık kardeş ondan.
Kabullenemiyorum bu görüntüyü.
Azat abinin mahalle neredeydi lan unuttuk, sağ taraftan girecektik değil mi? Doğru.
Ya.
Gelmeye gitmeye.
Senin beynin de çalışmıyor. Beyin nöronların da çalışmıyor. Allah seni bildiği gibi yapsın.
Oğlum bu arka camdaki Pioneer serisi ne lan böyle?
Kafayı yemiş ses sistemi de var. Her şey on numara.
Aa, mükemmel ha.
Bir dakika, Passat var orada.
Oğlum çakarlı Passat mı lan o?
Vay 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 vay, dur dur. Azat abi nereye bakıyor öyle? Allah Allah.
Ne bileyim uzaklara daldı gitti herhalde lan.
Oğlum geldiğimizi bile duymuyor lan.
Selamünaleyküm. Nananay nay, nananay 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 nay,
Selamünaleyküm.
Ha, hoş geldiniz kardeşlerim.
nananay nay nananay nananay.
Kusura bakmayın.
Hoş bulduk.
Azat abi.
Nereye bakıyorsun abla?
Efendim abi.
Abi kör mü oldun?
Yok oğlum ya, birazcık canım sıkkın ya.
Ne oldu abi?
Ya,
Seni böyle üzgün görmek bak beni de üzdü şimdi.
ya kardeşim hiç sorma ya. Hani yengenizle sabah akşam tartışmaya başladım ya. İyice sıkıntıya girdim oğlum ya.
Abi abi.
Allah Allah değil mi abi lan?
Allah.
Abi zamanla geçer, sen canını sıkma ya.
Allah. Aynen öyle abi.
İnşallah oğlum inşallah ya. Bu çaba.
Passat ne ayak? Yine Passat'a mı geçtin?
Passat satın aldım yeni kasa. Bunu aldım.
Abi.
Ee, bir bakak abi dur.
Çakar paket bak. Arkadaşlar bu arada bu iki mod için de Semih Biçer'e teşekkür ederiz. Onların modu.
Bir saniye ben şu şeyi bir kapatayım motoru.
Aklıma gelmişken söyleyeyim dedim. Şimdi roleplay'e devam edelim.
Bu ne la, bunu mu aldınız şimdi de?
<laughs> Abi ben
Abi Eren bunu almış. Abi. Eren... Ya bak. Azat abi bize en iyi sen anlarsın. Senden tamam bir kardeşlik, abilik bekliyoruz. Yani kardeşlik dediğim şu.
Gel, gel kardeşim hadi gidelim.
Abi, abi yo yo öyle değil.
Gel.
Öyle değil abi, dur bir. Dur bir beni dinle Azat abi. Bir icraat olur, bir soygun moygun olur.
Heh.
Temiz kılçıksız bir iş olur. Gelir yaparız. Abi bizim bindiğimiz arabada hatırlamıyor musun?
Ahmet. Aklım.
Ferrari vardı bende ya. Tofaş'a biniyoruz şimdi, atleti taktık.
Ahmet.
Ne hallere düştük ya abi.
Abi kurban şu arabaya bak, leylek gibi ya. Canım sıkılıyor
Şimdi
Abi şu para yok
abi.
kardeş,
vallahi, para yok abi. Benz, benzin anca atıyoruz ya. Ya bir, birimize Tofaş var, üç kişi ona biniyoruz ya.
kardeşim
Üçgen biçiminde birbirimize takacağız.
Valla düştüğümüz durum seviyesi.
kardeşim ayıp ettiğin zaman gelin alın arabayı. Bir de ayrıca
Abi senden araba istemiyorum. Kendime araba almak için para lazım.
yok
Beni anlamıyorsun.
anladım ben seni kardeşim de bak ben senin abinim. Bana karşı gel.
Eyvallah. Tamam abi, o estağfurullah abi.
Şimdi şöyle bir şey, bir tane şey var.
Sana saygım sonsuz.
Adını sen getir neydi ya? Tefeci var. Tefeci bir çakal var biliyor musun?
Yo abi ben nereden bileyim tefecileri?
Şimdi o çakal ya lakabı değil, yaptığı iş tefecilik.
Çakal bunun lakabı mı?
Ha.
He sen çakal diyorsun yani, anladım.
Çakal diyorum.
Şimdi biz bu adamın parasına çökeceğiz. Sadece bir ara oturup konuşmamız lazım. Bebede deli ve eşek para var. Bildiğin gibi değil.
Abi tamam, bunu yazdım kenara, tamam mı? Tam ne zaman yapmayı düşünüyorsun bunu?
Tamam. Ya şimdi kardeşim bebe yirmi güne mi otuz güne mi bir aya mı bir buçuk aya sonra gelecek buraya. Şehir dışından, ülke dışındaymış daha doğrusu.
Ha, anladım. Sen buraya geldiği anda kafasına çökeceksin onu. Kafaya koydun.
Oo, hem de ne biçim.
Burada bayağı mal varlığı var. Abi tamam, aklıma yazdım. Azat abi beni aramayı unutursan beni unut abi.
Oğlum ay ayıp ediyorsun.
Bak bu işi birlikte yapıyoruz abi, bir araba alacak para çıksın be.
Ara bizi.
Bir eski bin meski bin alak be vallahi. Aç.
Az kafa şu arabanın anahtarını ver bakayım ben bir içine.
Ge- gel abi.
Abi yo yo yo.
Ay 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 gel gel.
Abi dur dur dur.
Otur abi otur.
Azat abi, Azat abi, Azat abi dur,
Otur otur.
İçine bakacağım lan.
anahtar üstünde.
Giz, ge- gezmeyeceğim gezmeyeceğim.
Ne yapıyorsun oğlum?
Tamam.
Anahtar anahtar bende oğlum, ne yapıyorsun?
Anahtar üstünde. Bak çeviriyorum direksiyonu.
He, iyiymiş bak abi.
İyi unutmuşsun da haberin yok
Çık da bakayım ya içine.
Al
ya.
Ha, adam adam indi oğlum, adam indi, adam baksın oğlum arabaya.
bak, al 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 bak, al al al.
Bir indi adam arabaya baksın.
İyi tamam baksın. Geç abi bak.
Geç şöyle incele abi arabayı. Nasıl ama abi?
Vallahi güzelmiş la. Bu ne kornası oğlum?
<laughs> Abi kamyon mu nasıl?
Kamyon kornası tak.
Vallahi.
Çıkın bakayım bir.
Gel gel. Aman abi arabayı arabayı valla.
Oğlum aman vallahi ezer ha bizi.
Baba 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 baba.
La oğlum lan.
Tamam.
Azat abi dur, Allah'ını seversen yanlamayı da bilmiyor bu. Eren arabayı...
Ahmet Ahmet biz Ahmet Ahmet biz de buna biz de Passat alıp gidelim mi lan?
Lan oğlum.
Passat alıp gidelim mi ne diyorsun?
Lan oğlum dur dur. Arabasına vuracak.
Lan oğlum bizi ezecek.
Azat abi dur, sen yapmayı beceremiyorsun. Anahtar da üstünde. Azat abi kendine cici bak.
Oğlum bak.
Bak Allah'a emanet ol. Biz kaçıyoruz. Var mı bizden bir isteğin kardeşlerin olarak?
Canınızın sağlığı oğlum. Sizin var mı bir Şşş.
Abi Allah'a emanet, görüşürüz.
Tas kafa kız arkadaşınla buluşacağın zaman al Passat'ı, B M W'leri al.
Ne abim? Tamam abi, sıkıntı yok. Sıkıntı yok abi.
Abi adamsın sen ya.
Çekil gez.
Senin varlığın yeter. Eren bak yana atlamazsan Allah çarpsın arabayı tekme atarım.
Ben de...
La bin la bin la bin.
üç.
Lan bin de yana bin.
üç.
Yana bin yana bin.
Oğlum ben konuşmuyorum.
Öldürürüm bak seni.
Tamam ben gidiyorum abi. Ben gidiyorum.
Oğlum ver la alındı oğlum çocuk dur la ver la.
Oğlum seni var ya.
Ne oldu, bir polis geldi. Polis mi geldi?
Ne polisi oğlum?
Yo oğlum Azat abinin Passat'tan geliyor.
Aa oğlum hani polis geldi sanıyorum ya. Abi tamam görüşürüz abi, biz de gidiyoruz. Eren arabayı nasıl çektin buraya ya? Al.
Kaldırıma da çıkardın arabayı ya.
Allah seni kahretmesin ya. Sen nasıl bir adam oldun ya?
Hadi bin hadi.
Berkay sen bir yere mi gidecektin?
Hadi.
Arabanın huyunu bilmiyorsun, suyunu bilmiyorsun.
Ya ben <clears throat> bir arkadaşla
Çık
Azat abi.
buluşacaktım.
hadi çık.
Tamam seni bırakırız. Efendim Azat abi.
Hadi çıkın da arkanızdan geleyim ben.
Tamam abi yolda ayrışırız sonra. Eren lastikleri yakıyorum.
Tamam abi.
Lastikler yeniye benziyor bak dikkat et.
Oğlum dikkat et bak, arabanın huyunu bilmiyorsun, suyunu bilmiyorsun. Bir garip yapma ya.
O, aman.
Çukurlarda bile yan yan. Nasıl olsa üstü kalkık. Özlemişiz çukurda yanlamayı.
Tabi tabi jant mant kırılmıyor hiç.
Oğlum.
Oğlum Azat abi de ışınlanmayı buldu galiba. Hangi ara gitti uçtu gitti. Berkay şimdi seni nereye atıyorum?
Oğlum ara araba iki sıfır.
Ayrıldı. Ya Starbucks'a bıraksanıza beni bir arkadaşla buluşacağım da saat birde.
Hangi Starbucks? Meydan, meydanın oradaki mi?
Meydandaki şehir merkezindeki var ya.
Starbucks mı?
Hı hı.
Oğlum işte pazar bizi de işte bu.
Tövbe estağfurullah. Tövbe yarabbim.
Ne, ne ara değişti bu kadar anlamadım.
Oğlum biriyle randevulaştım. Siz sorgulamayın, bırakın beni.
Bizim, bizim kahveci, bizim kahveci Rüstem Dayanoğlu'ysa neyse.
Ya gel bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? Manitayla yapılacak max date buradadır abi.
Heh.
Buraya geleceksin, sanayiye götüreceksin.
Kardeş bura hurda, bura hurdacılar sitesi.
Burada
Kardeş geliyorum buradan işte bakır makır ne varsa satıyorsun çıkıyorsun.
Tabii tabii. Bakır yeriz biz aynen.
bak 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 yan veren mi ya? Yan veren mi?
Yan veren mi yan?
<laughs> Ya veremiyorum, ya veremiyorum.
Bak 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 of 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 Allah.
Zorlama işte yan vermiyor.
Lan el freni daha çekmedim ki bak. El
<laughs>
<laughs> Devam. Şimdi Berkay kardeşimizi Starbucks'a götürüyoruz da bu meydanı.
La oğlum My Chocolate Latte içeceğiz la.
Ne? Ne işi?
My Chocolate Latte içeceğiz. My Chocolate Latte.
Allah seni kahretmesin.
Adı, adını da bilmiyor daha cahil.
Allah'ını da bilmiyor ya.
My Chocolate ne lan?
Aynen öyle ya.
Mu, mu, Mujolette değil mi lan onun adı?
Oğlum biz Öyle bir şey kardeş. Ben daha önce Starbucks'ta mı A oğlum.
El freni çekiyorum. Allah, çöp kutusunu dağıttım oğlum.
Yan ver, yan, yan, yan ver, yan ver, yan ver.
Tamam kardeşim. Yalnız kardeş yolda git git bitmedi ya. Şuradan şöyle inelim.
Sorma oğlum bu kahveci ne oldu oğlum?
La çapraz niye çıkıyorsun oğlum? Araba zaten yüksek la.
Alışkanlık olmuş.
Eren
Alışkanlık oldu.
Ha, araba çekmiyor.
çekmiyor, çekmiyor.
Araba çekmiyor.
Allah çekmiyor ananı bacını.
Vallahi araba.
Çekme ananı bacını.
La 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 la.
La oğlum la.
Lan sıkıntı yok, sıkıntı yok. Va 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 Eren küfür etme adama. La Allah kahretsin araba oğlum bu nasıl bir araba ya.
Oğlum.
Hiç huyunu suyuna alışamadım ama. Burası mı? Starbucks değil ki, değişmiş.
A, burası a,
Aa
Oğlum bura
değişmiş.
bak.
değişmiş la.
Neyse ya sıkıntı yok.
Yok lan yok yok Starbucks hala bak bak hala Starbucks.
Ben burada ineyim ya. Starbucks mı?
Bak oğlum şeylere bak, şemsiyelere.
Ha, aynen aynen doğru doğru.
Ama burada bir kapı ka bu mu Berkay seninki? Aa bak seni bekliyor.
Yo oğlum bu değil. Ben böyle tipsizler taklar mıyım ya?
Lan yalan söyleme oğlum, hayır yalan.
La yok
La
Lan bize
oğlum değil oğlum.
la la la.
yalan. Bak kaç oğlum kaçı tipsiz değil.
La oğlum to Tofaşı gör Tofaşı görünce.
Lan Berkay koş yakala Allah.
Oğlum benim değil ya.
Allah Allah, iyi tamam hadi görüşürüz.
Şimdi görecek falan bak neyse hadi görüşürüz.
Aha geldi Berkay'ınki bu mu?
He oğlum dur ya o değil.
İyi tamam hadi görüşürüz.
Benimkinin pembe eskivini var oğlum.
Yani oradan.
Bak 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 gidişe bak.
Ana. Eren az daha vuruyorduk lan, iyi kurtulduk ya.
Lan niye yan çapra yan geçiyorsun?
Allah oğlum ne yapayım? Arabanın frenleri tutmuyor baksana oğlum.
Araba yüksek yüksek.
Bak, frene basıyorum şu an. Allah Allah.
Arabanın freni tabii o zaman bu araba şey mi? M dört mü anasını satayım?
Hadi oto, o, o, otobana çıkak.
S iki mi?
Bak sen turbo tuşunu hala söylemedin bana. Bir otobana çıkınca göster onu, turboyu açalım bak.
Kardeş turbonun tuşu yok. Şuradan bara ayarlıyoruz işte. Turbo tuşu ne lan? Nos mu la bu?
Ne bileyim oğlum, no, nos gibi bir şey yok mu bunda?
Kardeş sen iyice e, cezaevinden cezaevinden önce.
Kafayı bozdun değil mi? Eren şurada bir ara İskender yek lan. Oğlum İskender dünya para olmuş, özledim ya.
Kardeş böyle bir ara Sikender mi yiyek?
Vallahi İskender yek ya, özlendi.
Tabii tabii.
Hadi otobana doğru çıkalım.
Ha.
Bak Eren, kim olursa olsun saplar geçerim kardeşim. Açık açık söylüyorum.
Kardeş otobana doğru çıkak diyorsun, eve doğru gidiyorsun. Sen nasıl manyaksın?
Oğlum soldan otobana doğru çıkıyor. Sen yolu bilmiyor musun? Sen yolları da unuttun ya.
Eee, öyle doğru la. Ne bileyim oğlum ben motorla topraktan topraktan çıkıyordum. Araba alınca bir garipsedim.
Fena ama ha, fena yanıyor yanıyor. Kardeş şimdi Şuradan şöyle kaçak göçek mi insek? Nereden insek? Bir tık yanlış geldim ya.
Kardeş buradan
Ayda! Oğlum bu Polo kim lan? Gel buraya gel.
ne bileyim bir kar bir şey ya.
Bize şekil mi yapıyor Eren? Bunun peşine takıldım. Allah'ın belası gel.
Baba baba ne yapıyor lan, ne yapıyor lan?
Ha o el freni çekme. Gel gel gel. Eren şuna bir artistlik yapıp ondan sonra otobandan ayrılıyorum bak. Ona bir makas atacağım şimdi, aklı gidecek. Lan Eren iki saate turboyu açamadık, adama zar zor yetiştik ya.
Verdim ben para.
Allah kahretsin.
Ya ne bak kardeş turbonu.
Oğlum adamlar kaza yaptı lan lan lan. Dön dön dön.
Lan dön dön oğlum dön lan dön lan dön.
Oğlum Polo da yanlayarak dön.
Oradan mobise dur lan.
Yetişir miyiz Eren? Yetişir miyiz şuna? Birader selamun aleyküm. Yeşil yandığı anda başlıyoruz bak ona göre. Tamam mı?
Aleykümselam, tamam kardeş başlayalım.
Ha. Tamam. Hadi hazır mısın Eren? Hadi kardeşim. Bak.
Verdim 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 küsküyü.
Bak turboyu sonuna kadar ayarla. Tamam mı? Hadi. Hadi aslanım.
Dur ayarla. Ayarla. Heh, tamam verdim açtım bana sıkıntı yok.
Oğlum lastikler patlayacak lan. Oğlum hadi lan, lastik patlayacak, bırakacağım şimdi. Oğlum üç yıl olacak lan hadi.
Hadi la hadi la trafik mırafik tıkandı hadi la.
Ha. Ulan sa Lan Eren lastik patladı, Allah kahretsin ya. Ulan Allah kahretsin, lastik patladı ya.
Lan kardeş ne yaptın ya?
Allah belanı versin ya.
Dur la stepneyi çıkarayım da bekle ya kardeş.
Eren şu lastik patladı, dur in aşağıya. Ulan hay anasını avradını ya.
La bagajı da bir insan bir açar kardeş ya.
A
Kardeş ne oldu, lastiğiniz mi patladı? <laughs>
<laughs> Lan senin ben ananı avradını, gel lan buraya. Şerefsiz gel buraya gel. Şerefsiz gel, gel buraya gel.
Lan ne oluyor lan?
Lan sen sen bize iş mi koyuyorsun lan? Ha? Eren gel buraya lan, dövecek beni lan.
La oğlum gel la buraya. Senin var ya. Senin yüzünden lastiği patlattı la adam. Senin var ya.
Eren dövüyor beni. Seni.
Aa, aa.
Lan.
Lan bayıl sana.
<laughs> Geber lan geber it. Sen bizi mi döveceksin lan artık?
Aa.
He? İt. Lan Eren kalk kardeşim.
Kalktım kalktım kendimi toparladım. Namussuza bak.
Geber lan artık geber. Oo kardeşim iyi misin? Gel la gel la bir alnından öpeyim seni gel.
Hep
Kardeş.
Arkadaşlar lastik lastik patladı artık.
Kardeş şuna bir eğil la.
İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere beyler, elinize emeğinize sağlık, mükemmeldi. İlerleyen zamanlarda başka aksiyonlar da ekleyecektik ama lastiğin patlaması anlık olarak geliştiği için R P'yi böyle devam ettirdik. Mutlaka fikirlerinizi bekliyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.